Susma, haykır, adalet haktır.
Susma, haykır, adalet haktır. Susma, haykır, adalet
Biraz daha bekle, başkanım, ezan okunmak üzere.
Ne?
Ezan
Gelirde adalet, ücrette denge.
Gelirde adalet, ücrette denge. Gelirde adalet, ücrette denge.
Market pazar yanıyor, hükümet görmüyor.
Market pazar yanıyor, hükümet görmüyor. Market pazar yanıyor, hükümet görmüyor.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Kıymetli başkanlarım, basın mensubu arkadaşlarım bir ricası var. Basın mensubu olmayan katılımcılarımızın e, arka tarafa doğru ilerlemesini isterler. Bilginize. Basın mensubu olmayan arkadaşlarımızın
Ramazan Bey, ezana denk gelmesin, okundu mu?
Var. İki dakika.
İki dakika, o zaman devam etsin sloganı.
Beş dakikamız var. Beş dakikamız var.
Hak, emek, adalet, haykırmaya devam et.
Hak, emek, adalet, haykırmaya devam et. Hak, emek, adalet, haykırmaya devam et.
Güç. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Güçlü memur, güçlü Türkiye.
Güçlü memur, güçlü Türkiye. Güçlü memur, güçlü Türkiye.
Ezan okunmak üzere.
Arkadaşlar bir dakika var ezana, onun için ondan sonra başlayalım istiyoruz.
Emekliye adalet, memura hakkaniyet.
Emekliye adalet, memura hakkaniyet. Emekliye adalet, memura hakkaniyet.
Susma, haykır, Adalet haktır.
Susma, haykır, adalet haktır. Susma, haykır, adalet haktır.
Meclis uyuma, memuruna sahip çık.
Meclis uyuma, memuruna sahip çık. Meclis uyuma, memuruna sahip çık.
Şunu biraz daha şu yan tarafa kaydırabilir miyiz? Başkanım şu biraz daha diğer tarafa kaydıralım. O üç bin altı yüzü şuraya alalım.
Ramazan Bey fotoğraf çekiyor.
üç bin altı yüzü buraya alalım. Arka şey, orta.
Tam da güneşi, güneşi karşımıza aldık. Azıcık daha öne alınsaydı.
Tam az ileride olsaymışız iyi olmuş. Ha? Güneşin tam alnına düşmüşüz.
Ezan.
Bitti mi ezan? Bitti mi?
Başlayalım, başlayalım.
Ne?
Devam ediyor. Bitmez ki ezan. Çok, çok cami var ya. Şey, çekmiyor.
Enflasyon ensede, bıçak artık kemikte.
Enflasyon ensede, bıçak artık kemikte. Enflasyon ensede, bıçak artık kemikte.
Meclis uyuma, memuruna sahip çık.
Meclis uyuma, memuruna sahip çık. Meclis uyuma, memuruna sahip çık.
Kıymetli basın mensupları, Değerli kamu emekçileri, Memur-Sen ailesi adınızı, adına öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün emeği gören, hakkımızı veren bütçe için Türkiye Büyük Millet Meclisi önündeyiz. Biliyorsunuz sekizinci dönem toplu sözleşme uzlaşmazlıkla sonuçlandı. İşveren kamuda çalışma barışını bozacak iki farklı sonuca imza atarak çalışanlar arasında büyük bir haksızlığa sebebiyet verdi. Memurun talepleri görmezden gelindi, sorunları çözümsüz bırakıldı. Bu süreç ve yaşanan haksızlık artık sadece maaşlarda değil, vicdanlarda da derin bir yara açtı. Bütçe kanunu yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacak. Personel giderleri, fazla çalışma ücreti, harcırah tutarları bütçeyle netleşecek. Bütçe bu adaletsiz ve dengesiz durumu gidermeli ve bütçeye memurun alın teri girmeli. Maaş ücret dengesizliği Ocak ayı gelmeden bütçe görüşmesinde düzeltilmeli. Bu yanlış düzeltilsin, bu çarpıklık giderilsin ve bir an önce önlem alınsın diye buradayız.
Meclis uyuma, memuruna sahip çık.
Bakınız, yedinci dönem toplu sözleşmede hükümet memurun sesini duymadı. Hakemin kararına havale etti. Hakem de adaleti sağlamadı. Verdiği adaletsiz karar bir buçuk yılda enflasyona yenildi, buharlaşıp gitti. İki ve üçüncü aydan itibaren enflasyon farkları oluştu. Önümüzde daha üç ay var. Memur ve emeklisinin kayıpları ise artarak devam ediyor. Biz bu tablo yaşanmasın diye sekizinci dönem toplu sözleşme masasında sonuna kadar mücadele ettik. Uyarılarımızı yaptık. Tepkimizi, çözüm önerilerimizi hepsini ortaya koyduk.
Susma, haykır, adalet haktır.
Susma, haykır, adalet haktır.
Bize, bize masada haklısınız dediler. Maaş ve ücret denge, maaşlarda ve ücretlerde dengesizlik oluştu. Çalışma hayatında huzursuzluğun sesi yükselmeye başladı. Biz bunu kurumlarda görüyoruz dediler. Fakat sorunu masada çözme imkanı ne yazık ki işveren tarafından heba edildi. Sorunu büyütecek anlayışta ısrar edildi. Eğer, eğer müdahale edilmezse önümüzdeki yılın ilk maaş gününde bu sorun daha da görünür olacak ve sorun büyüyerek devam edecek. Önümüzdeki iki yılın sonunda yine haklı çıktık demek istemiyoruz. Memur hak ettiği ücreti aldı demek istiyoruz. Kamuda ücret dengesi, gelir adaleti ve çalışma barışı sağlansın istiyoruz. Bunun için, bunun için buradayız. Meclis eksiği tamamlamalı, yanlışı düzeltmeli, bütçe kanununu bunun için fırsat olarak görmeli.
Gelirde adalet, ücrette denge.
Değerli basın mensupları, ekonomide dönemsel olarak beklenmedik artışlar yaşanıyor. Altın, kur sürekli artarken kira, elektrik, gıda harcamaları sabit gelirliği her geçen gün zorluyor. Maaşlar piyasa gerçeklerine göre artırılmıyor. Piyasayı ve marketteki fiyatları emekçiye, emekliye, sabit gelirliye sorun. Et, süt, yumurta fiyatını etikete bakarak değil, emekçiye sorarak anlayın. Evlilik maliyetini gençlere, çocuk bezi, mama, kreş paralarını anne babalara sorarak öğrenin. Kira fiyatlarını ev sahiplerine değil, kiracıya sorarak geçim derdini görebilirsiniz. En düşük memur emeklisi asgari ücret kadar maaş alıyor. Ankara, İstanbul ve birçok şehirde asgari ücretin altında kiralık ev bulunamıyor. Bu nasıl olacak?
Kamu görevlilerimiz maaşlarının yüzde elliden fazlasını kiraya ödüyor. Bırakın tasarruf yapmayı, ay sonu ucu ucuna denkleştiremiyor. Emekli kamu görevlilerimiz ise sokağa atmaya, adım atmaya, market önünden geçmeye çekiniyor.
Market pazar yanıyor, hükümet görmüyor.
Ocak ayında yeniden değerleme oranı yüzde yirmi sekiz civarında olacak. Yine devletin alacakları kamu görevlilerine yapılan ücretin üstüne çıkacak. Bu çıkmaz denklemden artık kurtulmalıyız ve bu çarpıklık artık giderilmeli.
Gelirde adalet, ücrette denge.
Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, bakın şu anda aynı işi yapan farklı statüler arasında üretilen çarpıklık çalışma hayatını daha da çalkantılı hale getirdi. Şimdi bütün kamu kurum kuruluşlarında oda oda millet elinde bordroları dolaştırıyor. Koridorlarda maaş, maaş, ücret kıyaslamaları yapılıyor. Yemekhanede iş konuşulmuyor, sohbet edilmiyor. Maaşlar konuşuluyor. Kamu görevlileri dirsek çürüterek aldığımız eğitimin, gece gündüz uykusuz kalarak kazandığımız sınavların karşılığı bu muydu diye tepki gösteriyorlar. Başkanım, daha düşük ücret almak için daha ne kadar okumamız gerekir diye soruyorlar. Toplu sözleşme görüşmelerinde hem işverene hem hükümete bu konuyu anlattık. Şimdi de milli iradenin tecelligahı Gazi Meclisimizin önünden haykırıyoruz. Memurun bütçesi görülmeli, bütçede memuru gören bütçe yapılmalı diyoruz.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Değerli arkadaşlar, toplu sözleşme görüşmeleri sürerken meclisi işaret edenler vardı. Biz o süreçte hükümete ve hakeme cümle kurduk, mücadelemizi verdik. Bugün de meclise cümle kuruyor ve diyoruz ki işte meclisin önündeyiz. İşte bütçe görüşmeleri başlayacak. Memurun ve emeklinin durumunu meclisteki bütün vekillerimiz, bütün siyasi partiler, hükümetin tüm yetkilileri biliyor. Bu çarpık tabloyu düzeltmek için Gazi Meclisi, Gazi Meclis iradesini kullansın, bütçe memuru görsün, hakkımızı versin buyurun diyoruz.
Meclis uyuma, memuruna sahip çık.
Bütçe görüşmelerinde memurun alım gücünün yükseltilmesi, kamuda gelir adaletinin sağlanması, ücret dengesinin yerine getirilmesi, huzursuzluğun giderilerek çalışma barışının temin edilmesi için bir fırsat var ve emekliye de yansıyacak şekilde seyyanen zam bütçeye girsin ve bu çarpıklık düzeltilsin istiyoruz. Birinci dereceye üç bin altı yüz ek gösterge geride bıraktığımız yedinci dönem toplu sözleşmede aldığımız bir karardı. Süresi içerisinde o kadar uğraşımıza rağmen bitirilmedi. Yıl sonu gelmeden bütçe görüşmelerinde birinci dereceye üç bin altı yüz ek gösterge de mecliste yasalaşsın istiyoruz. Harcırah ve yiyecek yardımına ilişkin sorunlarımız bütçede çözülsün istiyoruz. Fazla çalışma ücretinde statüler arasındaki adaletsizlik, hakkaniyetsizlik, çalışma barışını bozan, çalışanı birbirine çatıştıran bu dengesizlik hazır bütçede giderilsin istiyoruz.
Güçlü memur, güçlü Türkiye.
Değerli basın mensupları, kıymetli emekçi arkadaşlarım, ben buradan bir, bir hususun da altını özenle ve önemle çizmek istiyorum. Kamu Görevlileri Sendikaları Kanunu artık ömrünü tamamladı.
Toplu görüşmeden toplu sözleşmeye geçerken bizim öngörülerimiz ve önerilerimiz vardı. Bunların bir kısmı o zaman dikkate alınmadı. Biz o zaman bu toplu sözleşme sistemiyle dört ya da bilemedin beş sözleşme ancak yapılabilir. Sonra bu sistem tıkanır dedik. on beş yıllık süreçte sekiz defa toplu sözleşme dönemi yaşadık. Bunların yarısında uzlaşma sağlanamadı. Öngörümüzde haklı çıktık. Onun için feveran ediyoruz. Onun için haykırıyoruz. Onun için buradan bir kez daha Gazi Meclis'e sesleniyoruz. Hükümet yetkililerine sesleniyoruz. Bu çarpıklığın faturasını memurlar ödememeli. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı sendika yasası bir gün bile daha beklemeden değiştirilmeli diyoruz.
Enflasyon ensede, bıçak artık kemikte.
Değerli basın mensupları, böyle bir kanunla, yasaklarla, sınırlarla, adaletsiz hakem sistemiyle artık daha fazla yol yürüyemeyiz. Zaten yürüyemiyoruz. Bu kanun ne Uluslararası Çalışma Örgütü'nün normlarına, ne toplu sözleşmenin mantığına, ne de demokratik Türkiye idealine ve büyük Türkiye gerçeğine yakışmıyor. Artık mızrak çuvala sığmıyor. Bu sistemin zinciri kırılmış, pedal boşa dönüyor. Gelin, gelin bu kanunu değiştirelim. Yedinci dönem toplu sözleşmede kanunu çalışacağız diye karar aldık ama karara uyulmadı. Oyalandık, ötelendik, zamana yenik düşüldü ve aynı kanunla sekizinci dönem toplu sözleşmeye geldik. Aynı sonuç çıktı. Onun için gelin kanunu değiştirelim. Toplu sözleşme kapsamını genişleten, grev hakkı içeren, masayı güçlendiren, müzakereye yeterli süre veren, devlet ciddiyetine uyan ve tutanak sistemi getiren, adil, tarafsız hakem kurulu tesis eden, Alternatif uzlaştırma yöntemleri geliştiren, yetkinin hukukunu koruyan, toplu sözleşmenin ise özerkliğini teminat altına alan yeni bir sendika kanunu bir an önce hayata geçirilmelidir.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden kesin, net ve kararlı adım istiyoruz. Biz memur-sen olarak memur hakkını alıncaya, emekli nefes alacak zamanı bulup refaha kavuşuncaya, sorunlarımız çözülünceye kadar durmayacağız, susmayacağız. Kararlı mücadelemize kesintisiz devam edeceğiz. Onun için yaşasın hak, yaşasın emek, yaşasın adalet diyoruz.
Hak, emek, adalet, haykırmaya devam et. Meclis uyuma, memuruna sahip çık.
Değerli arkadaşlar, katılımınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sözün daha fazlası israftır. Söyleyeceğimizi bütün netliğiyle, bütün açıklığıyla her ortamda söyledik. Bugün de bir kez de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde söylüyoruz. Bütçe görüşmeleri yarın başlayacak. Toplu sözleşme sürecinde susanlar yarım ağız kısa tweet atarak bir şey yaptım diyenlere gerçekten bir şey yapın. Gerçekten bir şey yapın. Durum iyiye gitmiyor. Bakın ücret dengesizliği, çarpıklığı, kamudaki gelir adaletsizliği sorunu giderek büyüyecek bir yola girdi. Bunun önünü keselim. Bütçe kanununda bunun çözümünü beraber üretilsin istiyoruz. Onun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İşleriniz kolay, gününüz hayır olsun.
Meclis uyuma, memuruna sahip çık.